Arkadaşlar kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Biz şimdi arkadaşlar portakal suyu çıkarıyoruz. Bildiğiniz üzere Osmaniye portakallarıyla ünlü. Eşim de 2 çuval portakal almış. Ben de hazır portakal alınmışken portakal suyu çıkarmak istedim. Portakal suyu çıkarırken de arkadaşlar bunu sizinle paylaşmak istedim. Size şöyle göstermek istedim. Aslında benim katı meyve sıkacağım da var. Ama orijinal böyle göstermek istedik. Eğer robotunuz yoksa arkadaşlar küçük bir sıkma aparatıyla da sıkabilirsiniz portakallarınızı. Şart değil yani robotta çıkarmak ya da katı meyve sıkacağında sıkıp portakal elde etmek şart değil. İstediğiniz bir aparatla arkadaşlar portakal suyunuzu çıkarabilirsiniz. Ben portakalları yıkadım arkadaşlar. Böyle dilimledim. İkiye böldüm. Şöyle göstereyim. Taze sıkılmış portakal suyu arkadaşlar. Hem lezzetli hem böyle dışarıdan alıp da çok fiyata içmek hem de ayrıca lezzetli değil. Böyle evde alıp da sıkmanız daha avantajlı arkadaşlar. Portakalın kilosu ne kadardı? Burada.
7,5.
Ha, portakalın kilosu 7,5'muş arkadaşlar burada Osmaniye'de. 2 çuval almıştı Ercan. Bir çuvaldan maksimum ne kadar çıkıyor ki? Sulu aslında bu. Yani iki sürahi falan çıkar herhalde. Büyük ihtimalle 2 sürahi çıkar. Eğer suluysa portakal.
Bir 10 litreye yakın çıkar işte.
10 litre mi? Portakal var mıydı 10 litre? Tahminim 10 yoktu da 8 falan vardı değil mi?
Hepsi mi? Çuvalı mı?
Hayır, bir çuvalı. Bir çuval ne kadardı?
Çuvalı 15 kilo birisi, 20 kilo da birisi var.
20 kilo birisi. Ha. İyi. Ama sulu. Güzel yani. Bir de bu mevsimde portakal bulmak biraz mesele. Çünkü zamanı geçti ya. Çünkü yenisi çıkar Eylül, Ekim gibi falan.
Bizim gerçi portakallar Osmaniye, Adana'da, Akdeniz bölgesinde 7-24 portakal vardır. Burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bu kaldı. Bundan büyük çuval vardı işte. Onu size gösterdim. Şöyle. Bu da bir sürahi çıkar herhalde. Büyük ihtimalle.
Kaşık versene.
Dur vereyim. Kesmesi benden. Yıkaması benden. Doğraması benden. Sıkması da Ercan'dan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü çok zahmetli bir iş. Evde yapıyoruz ya. Dışarıda içildiği zaman nasıl yapıldığını görmüyoruz. İçine ne katıldığını bilmiyoruz. Gerçi taze sıkılmış diyorlar ama biz sadece bardaktan geldiği haliyle biliyoruz. İçine neler konduğunu bilmiyoruz. Oo, taze sıkılmış portakal suyu. Arkadaşlar bu videomu burada kapatıyorum. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.